Merhabalar. Adıyaman Fimoto Fiat Bayisi'nden satış danışmanınız Erdem ben. Bugün sizlerle birlikte sadece bir otomobil değil, aynı zamanda elektrikli bir yaşam tarzını tanıtmak için buradayım. Karşınızda yeni Fiat altı yüz e La Prima. Şehir hayatını baştan tanımlayan, modern çizgileriyle göz kamaştıran tamamen elektrikli bir S U V. Zarafet, performans ve sürdürülebilirlik artık hepsi bir arada. Bu yeni nesil şehirli, şehir içi kullanımlarda beş yüz doksan bir kilometreye varan etkileyici bir menzil sunuyor. Ortalama kullanımlarda ise yaklaşık dört yüz altı kilometreye kadar yol alabiliyorsunuz. Ve şarj konusu da artık bir dert değil. yüzde yirmiden yüzde seksene yalnızca otuz dakikada kısa bir sürede hızlı şarj oluyor. Hem çevreci hem de oldukça pratik. İç tasarımında konfor teknolojiden ilham alıyor. Tek bölgeli otomatik klima, ön arka elektrikli camlar ve elektrikli park freni gibi donanımlar günlük hayatınızı kolaylaştırıyor. Masaj fonksiyonlu ve altı yönlü bel ayarlı sürücü koltuğu sayesinde uzun yolculuklar artık çok daha keyifli. Yağmur sensörü, otomatik açılır kapanır bagaj kapağı ve çerçevesiz otomatik kararan iç dikiz aynasıyla donatılmış bu araç, sürüşte sizin yerinize düşünen bir dost gibi. Anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi sayesinde araca sadece yaklaşmanız yeterli. Kapılar kendiliğinden açılır ve motor tek bir tuşla çalışır. Elektrikli ve otomatik katlanılabilir yan aynalar, siyah ayna kapakları ve krom stil detayları da dış görünüşte prestij bir duruş sunuyor. L E D farlar ve viraj aydınlatma ön sis farlarıyla hem estetik hem güvenli bir yolculuk sizi bekliyor. Karartılmış arka camlar ise araca hem şıklık hem de gizemli bir hava katıyor. Teknolojiden bahsetmeden geçmek olmaz. on inçlik dokunmatik multimedya ekranı, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteğiyle sizi dijital dünyamızda kesintisiz bağlı tutar. altı hoparlörlü ses sistemiyle müziğin her noktasını hissedin. Üstelik kablosuz şarj ünitesi sayesinde kablo kalabalığına da elveda. Fiat altı yüz e La Prima güvenlik de en üst seviyede. yüz seksen derece geri görüş kamerası, ön, arka ve yan park sensörleri, kör nokta uyarı sistemi, trafik işareti tanıma ve yaya bisiklet algılama özellikli acil frenleme sistemiyle donatıldı. Kısacası yeni Fiat altı yüz e La Prima sadece bir otomobil değil, yeni bir yaşam tarzı. Adıyaman Fiat Fimoto bayisi olarak bu benzersiz deneyimi sizlerle buluşturmak için buradayız. Showroom'umuzda sizleri test sürüşüne bekliyoruz. Gelin geleceğin sürüşünü birlikte deneyimleyelim.
Fiat Fimoto.